Şimdi buraya kılıç koydum ve bu
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kanalımızın ilk videosuna hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, kanalımızın ilk videosu Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar hatırlarsınız, bu kanalı açacağım falan derse hatırlamıyorum da, yani bir şey demeyeceğim, yani hatırlarsınız siz bilmezsiniz. Yeni e, kanal açtım. E, bunun adını adım koyacağım Kral Kral Melih
Gerçekten şöyle
bir iki koyacağım adını. Ve ikinci kanalda daha çok video atacağım.
abo
Ve arkadaşlar kanalımızın ilk videosu Kral Melih e, kanalının, ay Melih Durmaz kanalı yazın. Kral Melih yazıyor ve Kral Melih'e abone olun. Ve seksen sekiz abone olalım oradan da. Bu kanalda da sıfır aboneyiz. Sıfır. Ya bir abone olalım artık. Evet arkadaşlar, Minecraft'ı bugün size evimizi evimi göstereceğim. Gece görüşü alalım.
Bir dakika, bir dakika. Oha! Oha, canımıza
Arkadaşlar bu arada iki dakika bir dakika sonra videoyu durdurabilirim.
Birazcık yavaşlatalım arkadaşlar.
Şimdi görmezlik şeyi nerede? Görmezlik diyorum. Heh. sekiz dakikalık çok iyi bence.
Şimdi buradan kurtulunca arkadaşlar
Arkadaşlar bu evimizi buradan giriyorsunuz. Gizemli. Buradan sonra burada dumanlığa giriyorsunuz bacaya.
görünmez blok
Şimdi arkadaşlar buradan da bu eve giriyoruz. Burada kafalar var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada pastalarımız var. Arkadaşlar video durduruyorum.
Aynısını yaptı.
Evet arkadaşlar geri başlattım. Şey bir e, a, a, e, şeye gittim. E, babamın şeyi geldi balkonu yapmaya. O arkadaşlarım yok, işçiler geldi. Balkonu yapacaklar.
En sonuncu odayı tamamlayacaklar.
Koşuyoruz. Arkadaşlar bak şurada bir tane Steve var ama uç uçunca gidiyor, böyle yapınca gitmiyor. Ve arkadaşlar burada gizli mekanlarımız var, gizli. Burada Squid Game gibi bir yer yaptım.
Dıştan hala elmas bir şekilde.
Bakın arkadaşlar buradan gidiyoruz. Ve burada gece görüşü işlemem gerekiyor.
İstiyorum. Tamam, burayı da çim yaptık görmüş olduğunuz gibi.
Şimdi burada Frontman'in odası gibi bir yer var.
Her yer masmavi oldu. Şimdi
Bakın arkadaşlar burada cam oyunu var.
minik ağaçlar ekleyeceğiz.
Ama daha ekleyeceğim. Bir şeyler yapmaya çalışacağım.
Tamamdır. Şimdi gökyüzümüze
Şurada da giriş var, orayı daha yapmadım. Yeni oyun da yapacağım.
film gibi oldu arkadaşlar. Çok tatlı oldu. Tamamdır. Şimdi buraya arkadaşlar
Koş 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 koş. Şimdi arkadaşlar koşu uçarak gideyim bir de.
Arkadaşlar ilk odamız
Evimiz, ay odamızdan buradan çıkıyoruz.
bir yere saklamak kaldı bu arada. Onu da bir yere saklayacağız.
Aklıma yine yine çok güzel bir plan geldi arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, gece görüşü şimdi bitireceğim süt içip.
Şimdi buraya arkadaşlar gizli bir kapı koyacağım şu şekilde. Ve tamamdır, kapımız hazır.
Bakın süt içip orası hiç gözükmeyecek bakın.
Şimdi burada normalde şu şekilde elmas blokları var. Burası iptal arkadaşlar çünkü buraya hiçbir şekilde düğme koyamıyorum.
Oranın içi azıcık gözükecek.
Altına da koyamıyorum maalesef.
Bakın arkadaşlar.
O yüzden bu haince planımızı başka bir yere yapmak istiyorum.
Gördünüz mü? Işık yapınca da gözükmüyor.
O zaman arkadaşlar en iyisi buradaki ağaca yapalım bu planımızı.
Yani gözüküyor. <laughs> Parkur.
Arka tarafında birazcık genişletelim şu şekilde.
O arkadaşlar ben artık eskisi gibi değilim ya.
Tamam. Ve buraya da düğmemizi şöyle yerleştirelim arkadaşlar.
Eskiden ben güzel evler yapardım da yine yapacağım.
Tamamdır. Baksanıza, insanın gram aklına gelmez ki böyle bir şey.
Arkadaşlar artık bu şehrimizde arkadaşlar aa yani arkadaşlar bu şehrimizde bir şey yapınca fişek patlatıyoruz.
<laughs> beş saat arayıp dursunlar arkadaşlar. Buraya da arkadaşlar şöyle bir tabela yazalım. Tamam. İçinde lavlar basacağız.
<laughs>
Gerçekten bayağı eğlenceli olacak arkadaşlar.
Çok eğlenceli oluyor.
Tamam, şimdi diğer odamıza geldik arkadaşlar.
Burada da bitiş var ama daha yapılmadı.
Buraya ne yapabiliriz acaba? İşte bu. Tabii ki de labirent yapacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Tamamdır arkadaşlar.
Şimdi size bir tane yerimiz var.
Labirentimiz hazır. Şimdi burada üç tane giriş olacak.
Yatak odaları yok ama en azından olacak.
Çok kolay aslında arkadaşlar. Buradan bu şekilde gidiyoruz ve buradan direkt çıkışa ulaşıyoruz.
Olma yapmaya çalışıyoruz. İlk bir oda yaptım. O da çok kötü.
Labirentimizin boyunu da uzattık.
Ama çok uzun. Oda odalar gibi.
Artık her şey hazır. Şimdi buradan şöyle gidiyoruz. Buradan böyle giriyoruz.
Burası arkadaşlar bir fırın. Pasta yapıyorlar.
Buradan da dümdüz ilerledik miydi? Şimdi buraya aynı şekilde arkadaşlar komut bloğu koyuyoruz ve tamamdır.
Burada alıyoruz. Burada ekmeğimiz var.
Buna bastığımız anda tekrardan başlangıca geliyoruz.
Ekmekle kurabiyemiz var. Bunu alıyoruz. Onları yediriyoruz.
Vallahi harika oldu arkadaşlar. Tamam. Şimdi daha sonra bu iki kapı açılacak.
Burada arkadaşlar pasta ile kurabiye ve ekmeğin yapıldığı yer.
Başta bu kapı açılacak arkadaşlar. Daha sonra da bu kapı açılsın.
Şeker kamışları.
Şimdi buraya da arkadaşlar çok tehlikeli bir parkur hazırlayacağız.
Her şey var burada yemek. Şey için burada yapım var.
Tamam, şimdi arkadaşlar burayı görmüş olduğunuz gibi güzel bir havuz yaptık.
Oha onlar ne lan öyle.
Şimdi bu havuzlara da arkadaşlar çok tehlikeli köpek balıklarını koyacağız.
Bir sürü var orada. Neyse boş ver.
Baksanıza arkadaşlar şu köpek balıklarına.
Bir de arkadaşlar neydi?
Çekiç kafa köpek balığı var resmen.
Nereydi? Evet bura.
Yani anlayacağınız bu havuz bayağı tehlikeli.
Bura odamız arkadaşlar. Çok kötü değil mi?
Burada da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar farklı bir köpek balığı türü var.
Burada bir, bir şey vardı.
Tamamdır arkadaşlar, şimdi buraya bir parkur hazırlayacağız.
mister Beast'in videosunda bir tane kilolu adam vardı ya onun.
Güç nükleeri atan köpek balıkları onları bu şekilde ham yapacağız.
Onun aynı, aynı odasını yapmaya çalıştım, olmadı ama burada şey var.
Bir dakika arkadaşlar, şöyle parkur denemek istiyorum.
Burada oda olacak, lavabo olacak.
Acaba köpek balıkları oradan atlayıp bize saldırırlar mı lan?
Burada da duvar edeceğiz geri.
Bence o kadar gaddar değillerdir arkadaşlar. Tamam, şöyle gidelim.
Aa, burada masamız var arkadaşlar. Yemek yiyor burada.
Allah! Vallahi düştük. Abo, vallahi saldırıyorlar arkadaşlar.
Burada da yatak var. Şuraya koymayı unutmuşum.
Kanamamız var şu anda.
Böyle güzel.
Vay!
Birazcık minnoş gibi tatlış.
Ve öldük arkadaşlar. Güzel, en azından test etmiş olduk.
Ama daha çok kötü. Şimdi arkadaşlar burada büyü odamız var.
Köpek balıkları da bayağı feci ısırdı arkadaşlar ya.
Bu fırına gidiyor bu duman.
Bu arada parkuru arkadaşlar olabildiğince zor yapmaya çalışacağım.
Isıtı oraya gidiyor.
Adem ve Ahmet'in ısırışlarını görmek istiyorum.
Burada kovan var. Burada büyü odası var. Burada şeyler var.
Tamam, burada arkadaşlar şuradan atlayacağız.
Kafaları bir insana çevirmeye çalışıyoruz.
Şimdi burada arkadaşlar iki tane çit olacak ve ikisinden birisi hayalet çit olacak arkadaşlar.
Burada su yeri var.
Şöyle hemen değiştirelim bir tanesini.
Su kaynağımız için.
Vallahi aklıma yaşa ya. Çok çok iyi olacak arkadaşlar. <laughs> Tamamdır.
Bir de arkadaşlar burada havalandırmamız var bizim.
Baksanıza gram anlaşılmıyor. Şimdi bu orijinal çit arkadaşlar.
Gösteriyorum havalandırmamızı.
Bunu biraz uzağa koydum ki bilerek buraya atlasınlar ve buraya atladıklarında ise görmüş olduğunuz bu tatlı hayvanlarla başa çıkmak zorunda kalacaklar.
Aga buranın üstünde bir sürü havalandırma var.
Acaba buraya timsah da mı eklesek arkadaşlar?
Yine gidelim.
Vallahi timsah da ekledim arkadaşlar.
Şurada bir şey var da yok.
Of of of, bu timsahlar daha korkutucu.
Burada havalandırma var.
Şunların tiplerine bakın.
Şurada bizim evimizin zenginliği var arkadaşlar.
Ve tamamdır arkadaşlar. Buraya tekrardan şöyle komut bloğu koyuyoruz.
Ve buranın üzerine de basınç plakası koydum.
Burada arkadaşlar koyunum var yine, burada koyunum var.
Kendilerini girişte bulacaklar.
Paralarım var. Banka şurası arkadaşlar. Bak paralarım var.
Üzerimize zıplar mı?
Burada arkadaşlar para geliyor burada, bakın. Burada para kısmı var.
Tuttu bize.
Burada para atıyorlar bize.
Son anda kreatife geçtik.
Biz onlara bahşiş veriyoruz.
Adem'le Ahmet de biraz
Buraya geri duvar koyuyoruz.
şöyle büyülü altın elma yiyelim arkadaşlar ve
Duvar, duvar.
şöyle timsahlar bizi yakalamadan hızlı abo düştük. Bir dakika, kaldığımız yerden şöyle
Bizimkini alıyoruz. Tamam.
atlıyor hayvanlar. Tamam, şuradan şu, vallahi yine düştük. Çok zor yapmışım arkadaşlar. Tamam, buradan şöyle gittik. Tamam ya, tamam. Hızlı oldukları sürece hiçbir sıkıntı yok. Buranın atmosferini bozmamak için arkadaşlar bilerek çatı eklemeyeceğim. Çatı eklemediğimden dolayı buranın duvarlarını birazcık şöyle yukarıya çıkartacağım ve tamam, burayı da kapattık mıydı tamamdır. Şimdi son odamıza geldik arkadaşlar. Burayı da arkadaşlar güzel bir
Arkadaşlar şimdi havalandırmayı göstereceğim size. Havalandırma burada bakın.
gidip birazcık bir araştıralım ya. Sonra
Çok değişik arkadaşlar. Üç tane tuzak kapısı var.
tatlı bir domuzcuk.
Bir tanesi burada bile yok. Bir tanesi şurada var. Bir tane, iki tanesi de burada.
Ahmet burada güzel.
O gördüğünüz yerdeydi.
Vay vay vay. Kırmızı halı falan sermişler. Jeste bakın.
Bura benim evim arkadaşlar.
Bak, bak yine burayı yapacağım.
Göstereceğim en son. Bura Atatürk Mahallesi. Mahalle yaptım. Buranın adı artık arkadaşlar Pilavistan. Bak bayrağımız Türkiye'ye çok benziyor bayrağım. Türk bayrağı. Ay Türk'ün. Bu yıldız başka. Yıldız değil hatta. Atatürk Mahallesi'nin girişi böyle.
Aa, bakın bakın Adem'le Ahmet orada arkadaşlar.
Böyle giriyorsun, küçük minnacık evler var. Burada halı saha var.
Bak bak. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Evler halı sahaya bakıyor. Buradan buralara.
Diye ben de bunları kırmaz mıyım? Hadi.
Burada göl var. Burada bina var. Eş.
Çıkamıyoruz. Neyse onlar bizi çıkartır illa ki.
Bilmiyorum.
Ha, aha aha aha.
Arkadaşlar pardon. Ee, babam e, konuştu da onun için pardon.
Görünmez bloğun görmüyor.
Özür dilerim.
Bak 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 yanıma kadar.
Arkadaşlar burada evler var. İki tane burada. Gemi gibi bir yerimiz var. Minnacık adı var. Minnacık ada var. Burada gemi yapıyordum. Bu, bu yapmadım.
Yok yok
Burada çok kötü bir gemi. Dünyanın en kötü gemisi burası.
Kaç kaç kaç. Öldürecekler bunlar beni. Lan sağ diyorum. Hayır hayır hayır.
Halı sahamız minnacık. Çünkü minyatür eskilerdeki gibi. Bura Beyler Deresi arkadaşlar.
Oha.
Beyler Deresi. Burada biz evlerimiz var. Aa cam yok. Cam yok.
Allah buldu.
Hayır.
Burada arkadaşlar şelale var. Kaydırak yaptıracağım ben buraya.
Bir dakika arkadaşlar.
Burada arkadaşlar güvenlik var. Yani buraya girmesi yasak bir yer.
Bak bak bak.
Arkadaşlar burada bir ev var.
Ha, şimdi
Ev yapıyorum buraya. İnşaatçı.
Ah be. Gel.
Burada Beylerbeyi'nin bir gölü daha var. Burada.
Eğlenceliydi ama bir dakika.
Çok iyi.
Tamam, burayı ayarladık. Şimdi burada ne
Tanıt, şehrimizi tanıtıyoruz. Burada arkadaşlar savaş, savaşıyorum.
arkadaşlar? Çok iyi. Şimdi şuradan bir bakmaya devam
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bakıyorum kaç dakika olmuş.
Ne lan böyle?
İyi.
Bura kapandı. Adem geçi. Oha, geri açıldı. Bakın arkada. Aa, oğlum ne yapmışlar?
Şimdi arkadaşlar burada işkence yerimiz var. Gördüğünüz gibi. Burada Cennet Mahallesi arkadaşlar.
Kuyuya düştü arkadaşlar.
Burada bardaklar var. Bardak yaptım. Büyük bardak.
Gidiyor. Şöyle bakalım. Lav. Çok iyi. Tamam.
Burada arkadaşlar şömine vardı. Ben ateşleri yaz geldi diye söndürdüm.
Blok yapmış ya.
Burada arkadaşlar işkence yeri var. Bıçaklı oklardan anlarsınız, kılıç oklardan.
Allah. Vallahi garip arkadaşlar. Şurayı bir kırsak mesela bak.
Burada bir minik evimiz var. İlk evimiz.
Fark etmeden. <laughs>
Şurada arkadaşlar ok yerimiz vardı. Şurada ok yerimiz vardı ama şey olmadı.
Buraya arkadaşlar.
Arkadaşlar burayı ben şey yapmaya çalıştım. Yani koyunu böyle yapıyorlar ya. Ha, onu yapıyorlardı. Olmadı. Tren yapmam gerek. Bu çok eski hesabımdan kalma bu hesap. Sonra sildim bu Minecraft'ı. Geri geldi. Yükledim. Burada uçak yapmıştım. Düş, patlattım. Yani pa yıktım. Sığınak evimizi de gösterelim, bitsin. Bir de en sonda evimizi gösterelim. Böyle minnacık şöyle fırın var.
Baktığımızda her şey bizim kontrolümüzün altında olacak.
Şuralarda arkadaşlar zaten görürsünüz. Şurada minik bir cam var bir tane.
Adem arkadaşlar.
Burası zaten içi böyle <laughs> çok kötü bu ev.
Koymaya başlayalım. Bu hedefi arkadaşlar hareketli yapıp geliyorum hemen.
Bura böyle.
Vallahi harika.
Ha, böyle tek bir yatak var. Üstü böyle çok güzel.
Arkadaşlar buradan yayını alacak. Ben de onlara okunu vereceğim.
Şimdi benim evimi gösteriyorum.
Kapatacağım. Buradan herhangi bir
Arkadaşlar şehrimizin ilk yapısını göstereceğim hatta.
çalışacaklar. Hepsini
İlk yapısı burada elektrik sistemi.
çalışacaklar.
Şehrimizin elektriği var burada.
Tamam. Şuna da vurduk muydu? Tamamdır. Şuna
Burada başkan yani benim evim var. Belediye binası arkadaşlar burası, burası.
Eğer
Burada da konuşma yerleri var.
bu şekilde onları indireceğim ve buradan
Burada benim belediye binasım yani benim evim var. Ranza var. Böyle gidiyorsun, burada yatıyorsun. Burada benim evim var. Burada tatlı yani bir yemek yapmak için.
Tamamdır.
Buralar böyle.
Kapatalım ve
Çatı katı var. Uçalım.
arkadaşlar hazır.
Çatı katı böyle.
Tamam. Burayı da geçtikleri zaman arkadaşlar
Arkadaşlar bitirelim mi?
benimle P V P Etabı. Şimdi buraya arkadaşlar
Böyle bununla kapatalım ya da. Ha, bu evle baş belediye binasıyla kapatalım.
üzerinde dönecek.
Aga videomuz bu kadardı. Bye bye. Boom.